Merhaba, programımızın bu bölümünde haftanın 2 günü 20 dakikamı ayırarak yaptığım bir spordan bahsetmek istiyorum sizlere. Melek Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler Tuğçe Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Melek Ertürk, uluslararası egzersiz eğitmeniyim. Egzersizlerimizi yavaş hareketlerle gerçekleştiriyoruz. Yavaş ve dirençli bir egzersiz yapıyorsunuz. 20 dakika olmasının sebebi çok konsantre edilmiş bir egzersiz yöntemidir. Bizim hedefimiz minimum sürede maksimum sonuca ulaşmak olduğu için kasları en kısa ve en doğrudan uyarılan yöntemin bu olduğunu düşünüyoruz.
Bu sporu kaç seans yapmamız gerekiyor vücudumuzun şekle girmesi için?
Kaslarımızın bir uyarılma süresi vardır. 4-5 haftaya tekabül eder. Biz bu uyarılma süresinden sonra onların gelişimini, sıkılaşmasını ve kuvvetlenmesini çok daha net görürüz. O yüzden bir aydan sonraki süreç, yani minimum 3-3,5 ay gibi bir süre tanımasını rica ediyoruz herkesten kendine ki vücudundaki o değişimleri, gelişimleri en net bir şekilde görebilsin. Daha kısa sürede şekilleniyoruz, daha kısa sürede sıkılaşıyoruz. Varsa eklem ağrılarınız, duruş bozukluklarınız, bunların da hepsine iyi geliyor ve tedavi amaçlı da kullanılabiliyor. Tuğçe Hanım, burada alt kalça bacak kas gruplarımızı çalıştırıyoruz. Etkin bir şekilde bacak kaslarınızı, tabii iç bacak, dış bacak, kalça aktif olarak çalışıyor. Gücümüzü topuklardan tam taban değecek ama gücümüzü topuklardan alarak kalçanızı ve bacaklarınızı sıkarak itmenizi istiyorum ki daha aktif halde çalışsın kaslarımız. Biz 2,5 dakika boyunca yükün kasta kalmasını istiyoruz. Ekleme binmesini istemiyoruz. Bu yüzden dizlerinizi kilitlememeniz bizim için güvenlik açısından çok önemli. Şimdi topuklardan güç alarak kalçanızı ve bacaklarınızı sıkarak itmenizi istiyorum. Çok yavaş ve kontrollü. Dizlerinizi kilitlemeden harikasınız. Yavaşça geri dönün. Çok güzel. Yükün değdiğini hissedince hızlanmadan yavaşça, yavaşça tekrar çık. Şimdi sıradaki egzersizimize geçelim.
Melek Hanım, bu aletin faydası nedir?
Burada karın kaslarımızı çalıştırıyoruz. Karın kaslarımız dengemiz için çok önemli bir kas grubudur. Bel ağrılarında, sırt ağrılarında aslında sadece bel ve sırtın güçlü olması yetmez, karın kaslarının da güçlü olması gerekir.
Evet.
O yüzden burada 2,5 dakika boyunca aktif olarak karın kaslarımızı çalıştırıyoruz. Hızlanmadan tekrar çekin kendinizi yavaşça. Güzel. Bu noktada kaldık. Omuzlar serbest. Karnı sıktık.
Titremesi normal mi?
1, 2. Titremesi çok normal. Evet, kaslarımızın çalıştığını gösteriyor. Bolca nefes. Omuzları serbest bırakın. Karın kaslarınızı sıkın. 1, 2, 3 ve 4. Dönelim. Bir yanma hissinin oluşması lazım.
Evet, bayağı bir yanıyor.
Evet.
Gerçekten bütün kaslarımı hissettim. Özellikle alt karın kaslarımı.
Evet.
Herhalde doğru yaptığıma işaret değil mi bu?
Tabii normalde üstten hissetmeye başlarız ama sizin altı da hissetmiş olmanız hareketi tam anlamıyla doğru yaptığınızı gösterir.
Süper.
<laughs> Evet, harika.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.